Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Burası da çadırımız. Çadırımızda temizlik var arkadaşlar. Neden? Çünkü yeni tavuklar gelecek. Eski tavukların izlerinin buradan silinmesi, çadırın dezenfekte edilmesi gerekiyor. Şöyle bu sıyırgı dediğimiz alet yardımıyla sıyırdım. Daha sonra süpürgeyle de tozunu, pisliğini alacağım. Yapışmış pislikleri sıyırdım böyle. Onun dışında çadırımızdaki değişiklik ne var arkadaşlar? Fanı taktık. Ee, henüz fişi takılmadı. Fişini takacağım. Buna bir de nem ölçer bağlayacağız. Otomatik çalışacak. Ortamın nem seviyesini kendi kafasına göre sabitleyecek. Onun dışında ampullerimiz takıldı. Ee, fiş takar mısın böyle? Kardeşim yanımda. Yardım ediyor bana temizlik işinde. Gördüğünüz gibi ampullerimiz metrekareye üç watt gelecek şekilde. Bunu daha büyük ampullerle de hani toplamda yüz elli watt olması gerekiyor. Burası elli metrekare olduğu için. E, atıyorum elli wattlık üç tane ampul de atabilirsiniz. E, ben ampulleri şey BİM'den aldım. O sıra şey vardı, bayağı ampul vardı, şey kampanya gibi bir şey vardı ucuz diye. E, onun dışında iki, dört, altı, sekiz tane ampul var. E, böyle yapmamın bir avantajı da bana göre bilmiyorum, bunu deniyorum. Ampullerden biri patladığında falan sadece tek bir ampul, al-, ampul alacağım. elli wattlık ampuller falan çok pahalı. Patladığı zaman maliyet daha fazla oluyor haliyle.
yüz altmış litre, yüz altmış watt, watt ediyor zaten.
Bu yüz altmış watt yapıyor değil mi?
Hepsi yirmişerden yüz altmış.
He, yirmişer watt her biri. yüz altmış watt var şu anda. on watt fazlamız var. O da problem değil diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu ışığın gün ışığı olması gerekiyor. Sarı olması gerekiyor yani yumurta verimi için. İşte kırmızı ışık şeyi arttırıyor. Ee, üremeyi, kızışkınlığı arttırıyor. Mesela damızlık yapanlar e, için hani gurk olmayı falan şey yapıyor, tetikliyor. Onun dışında bir sürü şey var. İşte beyaz ışığın başka bir etkisi var. Işıkların renkleri önemli yani tavuklar için. Işıklarımızı taktık. Bu ışıklara buraya bir timer bağlanacak. Çadıra elektrik çektik gördüğünüz gibi. Şuna da bir nem ölçer takılacak. Ee, nem ölçere göre çalışacak. Onun dışında e, tünekleri geçici olarak bu tarafa çektim. Şurayı temizlemek için. E, yemliklerimizi, suluklarımızı nizami şekilde ayarlayacağız. E, talaş aldım. Talaş sereceğiz yere. Burayı temizleyip dezenfekte ettikten sonra talaş sereceğiz. Tabi duvarları falan her şeyi dezenfekte edeceğiz arkadaşlar. İşte tünekleri, yemlikleri, sulukları falan her şeyi. Eski tavuklardan burada iz kalmayacak. Ki hastalık da kalmasın. İşte tavuk biti varsa o kalmasın vesaire. Bu tip şeylerden yeni gelenleri korumamız gerekiyor. Yoksa bütün emeğimiz, verdiğimiz bütün para boşa gider. Ee, tavuklar ne zaman gelecek arkadaşlar? sekiz Ocak'ta burada olurlar. yedi Ocak'ta şeyden, kümesten çıkacaklar. sekiz Ocak'ta e, yanımızda olurlar. E, birkaç bir şey söyleyeceğim. Yorumlara şey sorusu geliyor işte.
Çadır sağlam mı, tilki yırtmıyor mu, köpek var mı falan diye. Arkadaşlar tilki isterse yırtabilir büyük ihtimal. Sansar falan yırtabilir. Ama dört tane köpeğim var. Yani bu kadar köpeği aşıp tilki gelip buradan burayı yırtıp bir de tavuk alırsa e zaten alsın, helal olsun yani. Çünkü şöyle arkadaşlar, benim köpeklerimde şöyle bir durum var. Ee, yukarıdayken tilkiyi falan biliyorlardı yani. Tavuklar bağırıştığı zaman hemen tavukların bağırıştığı noktaya koşuyorlar. Tilki olma ihtimaline karşı. Ee, o açıdan şeyler yani. Bir de buradan gitmiyorlar. Artı e, geçen bir şeye denk geldim. Şaşırdım da. E, ben burada duruyordum yukarıda. E, biliyorsunuz benim evim dışarıda, dağın üstünde. E, evden atmaca güvercin alırken buradan köpekler atmacaya havlıyordu. Hani değil tilki, sansar. Uçan kuşu bile kontrol ediyorlar. Ta buradan oradaki atmacanın güvercin aldığını bana haber verdiler ama bir şey yapamadık tabii. Olay havada gerçekleştiği için. Neyse, temizliğe devam. Ee, ben buranın temizlenmiş, e, yeniden dizayn edilmiş halinde atacağım size. Çekeceğim yani, videoya devam edeceğim. Şimdilik biz işimize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şimdi şeyin temizliği bitti. Kardeşimle talaş sereceğiz içine. Dezenfekte ettim çadırı. Eski hayvanlardan eser kalmasın diye. Işığı göstermiştik değil mi böyle? Fanımıza da bugün fiş alacağız. Fişi yok. Takacağız. Bunlar bu tarafa geçecek dediğim gibi. Tünekler burada kalmayacak. Ee, sanırım tünek üç yüz tane yetmeyecek. Ek tünek yapmam gerekecek. Ee, başlayalım o zaman talaş sermeye. Bakalım bir talaş ne kadar yeri kaplıyor. Bir bendek talaş. Ona göre talaşları serip yemlikleri, sulukları, yemlikleri ortaya alacağız. Çünkü tüneye çok yakın oluyor. Sıkıntı oluyor. Yemlikleri, sulukları, her şeyi yerine yerleştirip kümesimizin son halini almasını sağlayacağız. Çünkü artık yarın tavuklar geliyor. Bu arada önümüzdeki günlerde köy tavuklarına, yani dışarıda gezen tavuklara da ayrı bir yer yapacağım. Ee, briketle mi yaparım, ahşap mı yaparım onu düşünüyordum. Briketle yapmaya karar verdim. Çünkü briketle yapınca e, nakliye, hani ahşabı bizim arabayla getirmemiz biraz sıkıntı olacak. Uzun olacak şeyler, keresteler. Briketi kendileri getiriyorlar kumla beraber. O açıdan iyi oluyor. Şimdi bu kadar, çalışmaya devam.
Arkadaşlar bu talaşın kalınlığının zeminde kışın on santim kadar olması gerekiyor. Hem hayvanların soğuk almaması için, sıcak tutması için, hem de zeminimizin temiz olması için kışın on santim ayarlayacağız. Tabi bunu göz kararı ayarlıyoruz. Öyle bir şey yok, ölçü şeyimiz yok. Tabi baktık yer yer açılmalar oluyor. Tavuklar eşeliyor buraları. O zaman üstüne ilave yaparız. Yani şey değil, öyle çok sıkıntılı bir durum değil. Telafi edilebilecek bir şey. Üstüne gene bir bendek alıp eksik kalan bölgelere, ki şurası çok kalın olmuş, takviye yapabiliriz. Ama bu talaş önemli arkadaşlar. Neden talaş önemli? Talaşta toz yapma olayı olmuyor. Biliyorsunuz tavuklar için, kanatlı hayvanlar için toz kritik bir şey. Solunum yolu hastalıklarına sebep oluyor. Ki bunların da en zayıf olduğu şeyler, genelde rastlayacağınız hastalıklar solunum yolu hastalıkları. Bu yüzden özellikle talaş kullanıyoruz. Yoksa saman da var. Üstelik bedava ve daha fazla elimizde. Ee, ama gidip talaş alıyoruz. Toz olmasın diye. Artı e, bu çam talaşı e, bakterilere karşı daha temiz şeye göre, samana ve diğer altlıklara göre. Tabii ben ileride ızgara altlığa geçmeyi düşünüyorum. Ama onun için çadıra ısıtma da kurmam gerekecek. Çünkü ızgara altlıkta e, zeminle tavuğun ayağı arasındaki şey e, sadece ızgara olacak. E, gene daha soğuk olur gibi geliyor bana. O yüzden çadıra ısıtma sistemi kurduğumda ızgara altlığa geçeceğim. Hem temizliği daha kolay, hem aldığınız gübre daha kaliteli. Yani bizim aynı zamanda burada tarım işlerimiz var. Tarımda kullanabileceğimiz gübre olur. O açıdan daha iyi olur. Şimdilik kaydı durduralım öyle. Video çok uzamasın. Çünkü daha bir sürü aşama var. Arkadaşlar şimdi geldik dezenfekte işine. Gördüğünüz gibi nipel sulukları söktüm getirdim. Bunları hafif çamaşır suyu damlatılmış suyla sileceğim. Çünkü çamaşır suyu kuvvetli bir dezenfektandır aynı zamanda. Ee, su, suluk çanaklarını ve ağızlarını sileceğim. Kurumaya bırakacağım. Burada yemlikler de gelecek. Onları da buraya batırıp detaylı yerleri su alsın diye batırıp çekeceğim. Hani bezle ulaşamayacağım yerlere. İçini, sağını, solunu da bezle sileceğim. Şöyle yanıma su aldım. Çamaşır suyum burada. Kullanacağım kap burada. Şimdi dezenfeksiyon işlemi başlasın.
Arkadaşlar talaş serme işlemi bitti. Tünekleri yerine taşıdık. Ee, onun dışında şimdi yemlikleri falan dezenfekte ettik. Sulukları, yemlikleri. Bunların asılmasıyla meşgulüz. Üst kapaklarını takmadım yemliklerin. Çünkü böyle yem doldurmak daha pratik, daha çabuk oluyor. Ee, onun dışında ipleri asıyoruz işte. Ben şu an merdivenin üstündeyim. Şöyle göstereyim. Kardeşim gene yardım etmeye devam ediyor bana. Bugün hep beraber çalışıyoruz. Veli şunu sokma içeriye. Kış! Kış! Bak girecek illa. Oğlum sokma dedik ya. O kadar dezenfekte ettik. Bir şey olmaz olur mu? Onun ayağında bir tane mikrop gelse. Bitti ben bütün yaptığımız boşa gider. <laughs> Şerefsiz ya. Kapat kapıyı. Eski tavukları almıyoruz artık. Buraya alıştılar. Neyse çalışmaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar suluklarımızı da astık. Çadırımız hazır. Şimdi bu arada tavuklarla ilgili bir gelişme oldu. Ben şirketi aradım. Şöyle dün gece yola çıktı tavuklar ama elime bugün gelim gelecekleri. Bu arada ben videoları gün gün çektiğim için, çünkü sadece tek işim çadır değil, burada kuzular vesaire de var. Evin etrafında temizliyorum aynı zamanda. Part part işleri yaptıkça videoya giriyorum. Neyse. Ee, şöyle söyleyeyim. yedi Ocak gecesi tavuklar yola çıktı. Fakat hani direkt bana gelmeyecekleri için, çünkü yolda dağıtım yapılacak vesaire, başka illere uğranacak. Bana hangi gün geleceği net değil. Ee, bana gelmeden önce zaten arayacaklar. Yani önümüzdeki hafta içinde e, muhtemelen gelir. Büyük ihtimalle pazartesi gelir diye umuyorum ben. Ee, bekliyoruz. Benim işime gelir. Yem masrafından kısmış olacağım. iki gün üç gün ee, yem vermemiş olacağım tavuklara. Hem de biraz vaktim artacak. Çünkü çadırda hala birkaç küçük eksik var. Ee, eksik demişken bir tavuk çadırında nelerin olması gerekli? Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Ee, şöyle kısaca bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar ben yaptıklarımdan yola çıkarak söyleyeyim. Zemin temizliği ve güvenliği. Ee, ben bunu talaşla sağlıyorum. Bunu ızgaralı altlıklarla da sağlayabilirsiniz. Ama benim tahminim, bu bilgiyi herhangi bir yerden öğrenmedim vesaire, sadece tahmin yürütüyorum. Eğer ızgaralı altlık kullanıyorsanız çadırın ısıtmasını da güzel yapmanız gerekir. Çünkü direkt betondan soğuk çekebilir hayvan. Ayağı yere değmese de o betonun üstündeki hava soğuyacaktır. Ee, eğer çadırınızın ısıtması güzelse ızgaralı altlık kullanın. Daha iyi olur. Daha temizlemesi kolay olur. Tavuk için daha sağlıklı olur. Ee, ben bunun için talaş kullandım. İkincisi tünek. Tünekteki olay nedir arkadaşlar? Yerden otuz kırk santim yükseklikte ilk tünek olacak. Ondan sonra araları ben otuzar santim yaptım. otuzar santim aralıklı Böyle çapraz olmasının sebebi şöyle göstereyim. Burada yatan hayvan alttakinin üstüne pislemeyecek uyurken. Şurada yatan. Yani pisliği araya düşecek. Ee, tüneyi bu şekilde yaptım. Ama sanırım benim tüneyim üç yüz hayvana yetersiz kalacak gibi geliyor. Zaten ilk günler tünek kullanmayacaklar. Yerde yatacaklar. Ee, o yüzden tüneyimi bir şekilde arttıracağım sayısını. Ee, muhtemelen karşılarına da birer tane yapıp biraz daha şöyle çekip çatarım bunları birbirine. Tabi bu işlerin direkt şeyi yok arkadaşlar. Şu kadar tavuğa şu kadar metre tünek falan gibi internette bilgi yok. Ben olabildiğince böyle bilgiler vermeye çalışacağım size. İnternette bulamadığım bilgileri deneyimlerle öğrenip bulup vermeye çalışacağım. Onun dışında havalandırma, e, pencerelerimiz, mahya havalandırma artı fanımız var. Fana nem ölçer takacağım arkadaşlar. E, bir eksiğimiz de bu, nem ölçer. Bu fan içerinin nem seviyesine göre çalışıp kendi kendine otomatik kapatacak. Böylece sizin, hani insanoğlu şaşırır, siz saat tutarak vesaire ölçüp işte bakayım nem yükselmiş mi deyip şey yapamazsınız. E, fanı çalıştıramazsınız, şaşırırsınız vesaire, bir işiniz çıkar. Bu iş aksar. O yüzden bu tip şeyleri elinizden geldiğince otomatiğe bağlamaya çalışın. Işığa gelecek olursak, ışığa da timer takacağız arkadaşlar. Yani zamanlayıcı. Bu ışık bizim belirlediğimiz saatlerde yanacak. Ee, ama zaten tavuklar ilk geldiğinde üç gün boyunca sürekli yanacak ışık. Ee, çünkü tavuklar yeni geldiğinde e, yere alışık olmadıkları için vesaire korkacaklar. Hepsi bir tarafa yığılmak isteyecek. Bu yığılmalardan kaynaklı da çok fazla tavuk telefatı olacak. Bu yüzden gece sabaha kadar ışık açık kalacak, birbirlerini görebilsinler diye. Artı siz üç dört gün boyunca gece sürekli kontrol edeceksiniz tavukları. Yığılmalar olmasın, birbirlerini ezmesinler diye. Yani nöbet tutacaksınız bir nevi. Bir saatte bir falan gelip bakacaksınız kümese. Gel hatta kümeste oturursanız daha iyi sabaha kadar yapabiliyorsanız. Ee, ışığa e, timer takacağız dedik. Işığın özelliği metrekareye üç wattlık gün ışığı ampul arkadaşlar. Gün ışığı, sarı ışık olması önemli yani gün ışığı olması. Metrekareye de yaklaşık üç watt. Üstüne böyle birkaç watt üstü olabilir. Altına düşmemeye çalışın. Çok bir şey olur mu bilmiyorum ama gene de söylenenin tas tamam yapmak gerekir bence. Çünkü bu kadar para yatırıyoruz. İki tane affedersiniz kıçı kırık ampul için zarar etmenin alemi yok. Oldu mu tas tamam olsun. Böyle çapraz şekilde dizdim ışıklarımı. Ee, neden böyle dizdim? Ortaya da direkt çekebilirdim. Biraz ışık dağılımı, aydınlık dağılımı her yere eşit olsun istedim. Bakın böyle mesela burada var. Çapraz karşısında, çapraz karşısında. Bu biraz daha eşit e, ışık dağılımı sağlayacak geometrik olarak. Yani bu şey değil yani olmazsa olmaz bir şey değil. Bu sadece benim tercihim. Ben ışıkları asarken e, böyle yapmaya karar verdim. Ama yaparsanız da zararını görmezsiniz. Faydasını da görürsünüz belki, umarım. Fiş çekemiyorum şu anda. <laughs> Tek elimle ha, çektim. Onun dışında fan dedik, ışık dedik.
Ee, şeyden bahsedeyim. Tavukların ilk geldiği zamanlar ne yapacağından, sizin ne yapmanız gerektiğinden bahsedeyim. Arkadaşlar yaklaşık bir, bir hafta tavukları dışarıya çıkarmıyoruz. Bir buraya alışsınlar, yeni yeme alışsınlar, stres olmasınlar vesaire. Dediğim gibi minimum üç gün ışıkları hiç kapatmıyoruz. Ee, gece boyunca. Yani sürekli aydınlık olacak tavuk için. Gündüz yakmanızın bir alam, e, alemi yok. Çünkü <laughs> gündüz zaten aydınlık. Onun dışında ne yapacağız? Heh, mümkünse yapabiliyorsanız aldığınız firmadan kullandıkları yemden bir iki çuval isteyin tavuklarla beraber. Çünkü siz muhtemelen aynı marka yemi vermeyeceksiniz. Ee, hayvanlar yem stresine girmesin diye o aldığınız bir iki çuval yemle kendi vereceğiniz yemi işte yüzde yetmiş şeyin, şirketin yemi, tavukların alışık olduğu yem, yüzde otuz sizin vereceğiniz yem. Ertesi gün yüzde altmış, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde elli öyle öyle karıştıra karıştıra yavaş bir geçiş sağlamanız önemli tavuklar için. Ee, onun dışında ha, tavuklar gelir gelmez vereceğiniz yem türlerinden bahsedeyim. Ee, şey yani direkt yumurta yemi ya da buğdayla falan e, şey yapmaya kalkmayın. Tavukçuluk yapmaya kalkmayın. Ee, böyle toplu bir şey olsun, bilgi olsun bu video. Ufak tefek. Herkesin e, şey bilmeyenler için söylüyorum bunu. Çoğunuzun bildiğini varsayıyorum. Arkadaşlar ilk geldiklerinde yumurta öncesi yem verilir. Ee, yumurtalık piliç geliştirme yemi de denir. Bundan vermeniz lazım. Yumurta yeri verimi başlayıp şöyle yüzde beşleri yüzde altıları gördüğünüz zaman yumurtlamaya başlayıp işte ilk kılavuz yumurtaları gördüğünüz zaman atıyorum yüz tane tavuğun olduğu bir kümeste beş altı tane yumurta bulmaya başladığınız zaman yumurta bir yemine geçilir. Ondan sonra belli bir zaman sonra da şu an onun şeyini hatırlamıyorum <laughs> kaç haftalık olduklarını da kırk elli arasıydı herhalde. Tavuklar belli bir yaşa geldiğinde de yumurta iki yemine geçilir. Bu yem düzeninin sebebi tavuk bize geldiğinde hala yani yüz beş günlük hayvan olacak, hala gelişiyor olacak, büyüyor olacak. Yumurta yollarının gelişmesi gerekiyor vesaire. Yumurtaya ilk başladığında da hala genç olacak ve gelişiyor olacak. Gelişim ihtiyaçlarına yönelik yem rasyonları vermeniz gerekiyor. Yani sadece buğdayla, sadece yumurta yemiyle, düz böyle rastgele bir yumurta yemiyle falan bu işler olmuyor. Onun dışında ne diyebilirim? Ha, çadırınızı daha önce hayvan girmişse dezenfekte edin. Bizim bu videoda yaptığımız gibi. E, yemliklerimizi, suluklarımızı dezenfekte ettik. Diğer tavuklardan herhangi bir şey kalmasın burada diye, bulaşmasın diye. Ee, başka söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, şunlar var. Şimdi bir tane videomuz var. Tavuk çadırı maliyeti diye. Yaklaşık yirmi yirmi iki bin falan oldu izlenmesi. Hani çok fazla izlendi. E oralardan bazen yorumlar geliyor. Eğer bu videoyu da izlerlerse onlar için toplu bir cevap vereyim. E, şöyle yorumlar geliyor. İşte yazın verim alabiliyor musunuz vesaire. Benim tavukçuluğa yeni başladığımı bilmiyorlar arkadaşlar. Sadece bir video izledikleri için. E, çoğu kişi de videonun tamamını izlemiyor. Zaten videoda söylediğim şeyleri eleştiri olarak sunuyor falan. Mesela fan gelecek diyorum çadıra daha. Bu yetersiz diyorum.
Ee, birisi havalandırmanın yetersiz olduğunu yazıyor. Ee, zaten hani videoda belirtiyorum. Ee, ekstra bir de fan lazım vesaire diyorum. Buna rağmen daha yazın sıkıntı olur mu bilmiyorum diyorum yani. Burası benim bilmediğim bir alan çünkü. Yazın çadırın nasıl olacak? Kışı gördük. Kış güzel oluyor. Ee, böyle eleştiriler geliyor. Arkadaşlar videonun tamamını izlemeden eleştiri yapmayın lütfen. Ee, çünkü şey oluyor. Yani cevap vermek de saçma oluyor böyle hani videoya bak deyince falan ya da videoda söyledim zaten deyince şey gibi böyle e, biraz ters diyormuş gibi oluyor. Cevap vermeyince de böyle bir hesabı almıyormuş gibi oluyor. Neyse. Ee, yani böyle şey eleştirileriniz varsa önemli. Videonun tamamını izleyin. Ee, ondan sonra eleştirirseniz hem ben de geliştirmiş olursunuz hem de yaptığınız yorum gerçekten hayırlı bir yere vesile olur, hizmet eder. Ee, onun dışında şeyler var. Muhtemelen bu videoda gelecek. Ya sadede gel, kaç para çadır onu söyle, sıkıldık sündürüyorsun falan. Arkadaşlar on saniyelik video mu yapayım işte, şeyi açıp videoyu işte çadırı şu kadar paraya aldım hadi görüşürüz arkadaşlar deyip kapatayım mı? Emeğe saygı bir zahmet ya. Biz de burada videoyu içerik üretiyoruz. Burada izlenmelerden, yorumlardan ben mutlu oluyorum, motive oluyorum. Ben on saniyelik video, hayır, özel telefon numaramı vereyim, arayın, söyle, sorayım, söyleyeyim yani şey çadırın fiyatının ne olduğunu ya da Afyon Yarka'yı arayın, sorun, söylerler zaten tek derdiniz çadırsa. Benim o videoda anlatmak istediğim şuydu: ben neye masraf ettim, niye masraf ettim? Çünkü bazı masraflar çok önemli, yapmanız gerekiyor bunları. Dediğim gibi mesela şey ampul dedim ya, üç watt olması lazım metrekareye. Ay çok bir iki watt aşağısı olursa zararı olur mu bilmiyorum. Ama iki üç liralık bir ampul için, beş on liralık bir ampul için bu kadar yatırım riski atmaya değmez. Yani böyle şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. Bu arada yeni masraf kalemleri çıktı, işte ampuldür vesaire. Ee, yemmem. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Tavuklar geldikten sonra tavukların masrafıyla beraber çadır, tavuklar, işte bu zemindir, elektriğidir vesaire. İlk şey yumurta verimine binene kadar ki yemi, ee, bu, bu tip videolar gelecek. Önce tavuklar gelince çadır ve tavukların ne kadara mal olduğunu tekrar çekeceğim. Sonra da ilk yumurtaları almaya başladığımda ilk yumurtaları alana kadar ne kadar yem yedirdim cebimden, ondan da bahsedeceğim. Bu kanalda arkadaşlar, bu çadırda bu işi yapmak isteyenlerin internette arayıp da bulamadığı soruların cevapları olacak gerçek anlamda. Çünkü ben bulamadım, muzdarip oldum bundan. Çok merak ettiğim şeyi şu an deneyerek öğrenmek zorunda kalıyorum. Hatta bu köy tavuklarını koymuştum bunun içine. Oradan da biraz öğrendim. O süreç de çok iyi oldu benim için. Onun dışında ha mesela bir tane bilgi vereyim size. Şu nipel suluklar hakkında yok bilgi. Nasıl kullanılır? Ben kurulumunu bile bulamadım yani. Kendim kurmuştum bunu. Biraz el yordamıyla kurdum. Nipel sulukta şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu anda bu tam nizami değil çünkü tavuklar gelmedi. Boyları ne kadar o ayarlanmadı. Mesela bunun içinde hava sıkışması oluyor. Bazı deliklerden su akmıyor. Suluk bozuldu sanıyorsunuz. Öyle bir durum yok. Şöyle mesela burası yüksek, burası alçak olmayacak. Bunun seviyesi hepsi aynı olacak. Eğer sona su gitmiyorsa falan ya da başlarda su gitmiyorsa Şunlara basılı tutuyorsunuz. Havasını alıyorsunuz bunun. Bazen hava sıkışıyor içinde, su gitmiyor o yüzden. Mesela sona gitmeyebiliyor. Son dört beş şeye çanağa su gitmiyor. Hava var çünkü orada. Ya da şuradan arkadan açıp ben böyle bir düzenek yaptım. Şunu çıkarıp buradan havasını alıp tekrar takabilirsiniz su geldiğinde. Ee, mesela nipel suluk kullanımında bunu bilmiyordum ben. Başıma geldi öğrendim. Önce suluk bozuldu sandım falan. Sonra bir bakınca hava içinde hava olduğunu fark edip havasını aldım. Dediğim gibi bu kanalda böyle internette bulamayacağınız bilgiler olacak. Ben tamamen yaşadığımı, tecrübe edindiğim şeyleri, muhtemelen başınıza gelip sizi zorlayacak şeyleri bu kanalda belirtmeye çalışacağım. Onun dışında çeşitli illerden e, abilerle, kardeşlerle vesaire e, şeye görüşmeler yapıyorum. Bazen işte bu işe girmeyi düşünen, elinde tavuk olan vesaire insanlar yazıyorlar. E, adam yerine koyup arayıp sorduğunuz için, ciddiye aldığınız için çok teşekkür ederim. Mutlu oluyorum. Yani şeyden çekinmeyin arkadaşlar. Böyle sorunları, sıkıntıları merak ettiği şeyler olan varsa işte aman cevap verir miyim, rahatsız eder miyim falan filan. Ben mutlu oluyorum arkadaşlar böyle fikir alışverişlerine girdikçe. Ee, bu tip sizin de soru işaretleri varsa kafanızda e, Instagram adresimi bu yorumun altına sabitleyeceğim. E, D M'den yazabilirsiniz. Gerekirse telefonla da görüşürüz vesaire. Uzun bir mevzuysa her türlü yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin.